Evet, merhabalar. Son dönemin en merak edilen modellerinden biri Chery Omoda'nın en ucuz versiyonu, yani konfor donanımlı model. Lansman fiyatı sekiz yüz on bin lira olan bu aracın baktığımızda içerideki kataloglarda fiyatı sekiz yüz altmış bin lira gözüküyor. Burada lansmanla beraber elli bin liralık bir indirim var. Konfor donanımı diğer donanımlardan küçük jantlarıyla ayırt edebiliyoruz burada. Gunmetal renginde ve Giti marka lastiklerle beraber kombine edilmiş. Buradaki gibi buz mavisi rengiyle her zevke hitap eden bir renk kombinasyonunda değil açıkçası. Gövdenin genelinde gunmetal rengi siyah renk ve burada buz mavisi renginin harmanlanmasını görüyoruz. Başlangıç seviyesi donanımla beraber kapıların içinde bronz kaplamalar mevcut. Bronz kaplamaları kapıda görüyoruz. Konsolun diğer bölgelerine baktığımızda ise piyano siyah ve gümüş rengi kaplamalar göz önüne sürülmüş durumda. Yandan baktığımızda özellikle koltuk tarafı dikkatimizi çekiyor. Ortası kumaş, yan taraflarında deri ve gri renk kullanılmış. Koltuk gayet güzel ve oturma konforu da iyi gibi. Direksiyona oturduğumuzda burada düğmelerdeki kaplamalar, gri siyah kaplamalar bana özellikle Kia modellerini hatırlattı. Orta konsolda da burada mat siyah bir genel kaplama kullanılmış durumda. dört metre kırk santimlik boyuyla Omoda B segmenti C segmenti arasında sıkışan modellerden bir tanesi. Özellikle Avrupa testlerine baktığımızda C segmenti olarak değerlendirildiğini görüyoruz. Yan çizgiden baktığımızda da sportif hatlarıyla oldukça şık. Ön tarafta ızgaranın da tasarımıyla beraber burada konfor donanımla bile Omoda beş gayet şık gözüküyor. Arka koltuklara geçtiğimizde yine bu kapılardaki krom kaplama yerine bronzu görüyoruz. Koltuklarda da yarı deri yarı kumaş uygulaması var. Ön koltuklara arkadan baktığımızda bu tek parça koltuk yapısı yine karşımıza çıkıyor. Arka tarafta gördüğünüz gibi havalandırma noktaları unutulmamış. Arkadan da ön tarafa baktığımızda oldukça görsel anlamda insanı tatmin edebilecek bir iç tasarıma sahip. Kalite seviyesi dokunduğunuz noktalarda açıkçası benim beklentimin biraz altında kaldı. Yani bu anlamda Çinli bir ürün olduğunu hala hissettirmeye devam ediyor Omoda beş. Tarzıyla, tasarımıyla oldukça şık bulduğum başlangıç donanım, konfor donanımlı Omoda beşin görsellerini kısaca sizinle paylaşmak istedim. Özellikle Omoda'nın en uygun fiyatlısını merak edenler için bu içeriği hazırlamış oldum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.